Eski ve yeni videolarımı da izleyip, beğenip, paylaşıp ve yorum yapabilirsiniz. Açıklama bölümündeki linkten öneri ve görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Eski ve Wi-Fi şifresi paylaşırsanız başınıza neler gelebilir? Wi-Fi şifresi kullandığınız internet ağını korumaya almanızı sağlar. Şifrenizi başkaları ile paylaşırsanız başınıza neler gelebileceğini bir araya getirdik. İşte Wi-Fi şifresi paylaşırsanız başınıza neler gelebilir adlı video içeriğimiz. Beğenip, yorum yapıp, paylaşmayı unutmayın. Wi-Fi şifrelerini herkesle paylaşmayın. Yaşadığımız dijital çağda online bağlantı artık çok önemli bir hal almıştır. Birçoğumuz için günlük hayatın bir parçası haline gelmiştir. Bu teknoloji yardımıyla pek çok konuyla ilgili bilgiye kolay, hızlı ve gerekli önlemleri aldıktan sonra güvenli bir şekilde erişilebilmektedir. Fakat teknolojinin her alanında olduğu gibi internet abonesi olduktan sonra da bazı önlemler almak gerekmektedir. Yani paylaştığınız Wi-Fi şifresinden herhangi bir suça konu eylem gerçekleştirildiğinde hat sahibi olarak sizin de sorumluluğunuz doğmaktadır. Örneğin Wi-Fi adresinizi izinsiz bir şekilde kullanan biri uyuşturucu, kumar, yasa dışı bahis, terörizm, çocuk pornografisi gibi suçları işlediğinde sizin de bu suçlamalar ile karşılaşabilme olasılığınız bulunmaktadır. Bu suçlar için şüpheliler genellikle gizliliğe azami derecede dikkat etmektedir. Bunun için de şüpheli kendine ait olmayan Wi-Fi bağlantısını kullanarak veya hack yöntemiyle Wi-Fi şifresini ele geçirerek bu tür suçları işlemektedir. İnternet aboneliği satın alan kullanıcı internet güvenliğini öncelikle güvenli bir Wi-Fi şifresi ile korumalıdır. İyi bir kablosuz şifre 16 karakterden uzun, rakamlar, harfler ve çeşitli simgeler içermelidir. Eğer bu şifreyi paylaşacaksa kimlerin kullandığını bilmeli ve yetkisiz girişlere müsaade etmemelidir. Peki yetkisiz girişler nasıl fark edilir? Yani size ait modem üzerinden kimlerin interneti kullandığını nasıl öğrenebilirsiniz? Öncelikle yetkisiz girişleri kullandığınız PC, tablet veya telefona yüklenecek üçüncü parti uygulamalar ile tespit edebilirsiniz. Ayrıca internet arama motoruna modeminizin arka yüzünde veya altında yazan IP numarasını 192.168.2.1 veya 192.168.1.1 gibi yazıp Enter tuşuna bastıktan sonra çıkan ekrana modeminizin adını ve şifresini yazıp modem arayüzüne girdikten sonra modeminize bağlanan cihazları görüntüleyebileceğiniz menüyü aramanız gerekiyor.
Ekli cihazlar, Attached Devices, bağlı cihazlar, Connected Devices, DHCP istemcileri, DHCP Clients ve kablosuz durum gibi bir menü veya buton aramanız gerekiyor. Bu butonlar farklı modemlerde değişiklik gösterebilir. Listeyi bulduğunuzda ve açıp görüntülediğinizde, genel olarak tüm modemlerde benzer bilgileri göreceksiniz. Modem arayüzü muhtemelen bir tablo şeklinde, cihaz isimleri ve MAC adresleri ile birlikte kablosuz ağınıza bağlanan cihazların listesini gösterecektir. Eğer Wi-Fi şifrenizi kimseyle paylaşmadıysanız bu sayfada kendi MAC adresinizin dışında herhangi bir cihaz ismi MAC adresi olmamalıdır. Olması halinde yetkisiz bir giriş mevcut olabilir ve tespiti için zaman kaybetmeksizin, ikametinizin bulunduğu yerdeki Cumhuriyet Başsavcılığa başvurmanız gerekebilir.